Basın sıcak gündem ile uğraşmaya devam etsin. Biz daima madalyonun diğer yüzünü göstermekte olacağız.
The old empires are coming back. There are at least three of them.
2 yıl önce Avrupa Birliği toplantısında Josep Borrell'in de açık açık söylediği gibi eski imparatorluklar geri geliyor ve bunların içinde en tehlikelisi Türklerdir. Konuşmasının devamında Türkler adımlarını çok önceden attıklarını, bugünlere bir sarraf hassasiyetiyle geldiklerini söylüyor ve akabinde tarihte bunu 16 defa yaptılar, yine yapacaklar. Buna hiçbirimiz engel olamayacağız diyor. Evet, bizi ne kadar da güzel tanımlıyor değil mi? Bugünleri anlattığımızda bize hayal görüyorsun diyenler oluyordu. Ama ne zamanki Yunanistan'ın, Fransa'nın ve tüm Avrupa'nın başbakanlarının ağzından duymaya başladılar. Avrupa Birliği'nin bizzat yöneticilerinin ağzından duymaya başladılar ve herkes susmaya başladı. Eski Yunan General Boltzein'in de dediği gibi.
Αυτό που βλέπουμε τώρα σαν γαλάζια πατρίδα, αν δούμε την τελευταία απόφαση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στο Ερζερούμ, στη Εθνοσυνέλευση του Ερζερούμ του 1920, η Τουρκία είναι όπου είναι τα θερμά σημεία και οι διεκδικήσεις της Τουρκίας σήμερα.
Misak-ı Milli Türkler için vazgeçilmezdir ve 100 yıldır buna hazırlanıyorlar. Erzurum Kongresi'nde bunun kararlarını aldılar ve uygulamaya koydular. Misak-ı Milli'nin içine Mavi Vatan'dan tutun, Türkiye'nin bugün askeri faaliyet gösterdiği tüm alanlarda dahildir. Ve bunu çok büyük bir sabırla buraya kadar getirdiler. Bundan sonra da durmayacaklar. Biz bunu engellemek için her tür adımı atıyoruz. Lakin hiçbirinde başarı sağlayamıyoruz. Çünkü onların görülmez bir eller tarafından dizayn edildiğini anlayabiliyoruz. Bakın, cümleye çok dikkat edin. Onların görünmez bir eller tarafından yönetildiğini, dizayn edildiğini anlıyoruz diyor. Herhalde Yunan general o eller diyerek kimleri kastettiğini sizler anlıyorsunuzdur. Şimdi Misak-ı Milli haritasını bilmeyenler için şöyle bir ekranımıza yansıtalım. Bu gördüğünüz harita Türk'ün vazgeçilmez fetih topraklarıdır. Dünyanın kabul ettiği birçok kurulan imparatorluğumuzun başlangıç noktası olan ana yurdumuz. Sınırlarımızın ötesi Avrupa ve dünya tarafından bizim olduğu kabul edilse de bize bırakılmamak için türlü türlü entrikalar çevirdiler ve hala daha çevirmeye devam ediyorlar. Ama değişmeyen tek bir şey var. Vakti zamanı geldiğinde Türk milleti Misak-ı Millisini kendi topraklarına katacaktır. Zaten Mavi Vatan videolarımızda neden Mavi Vatan adı altında uluslararası hukuka da dayanarak böyle bir münhasır ekonomik bölge ve kıta sahanlığı ilanında bulunduğumuzu da sizlere uzun uzun anlatmıştık. Aslında her şey Türkiye'nin sınırlarının dışına yönelmesiyle başlamıştı. 100 senedir Türkiye'ye biçilen rol neydi? Sen hep sınırlarının içinde kal. Silah üretme, patates soğan ek, araba üretme, sanayi hamlesi yapma, teknoloji üretme. Sen sadece olduğun yerde dur. Biz seni yönetelim. Ama o derin akıl öyle bir akıl ki biz ona kadim Türk devlet aklı diyoruz. O akıl 100 sene boyunca uyuyormuş gibi taklit yaptı. Ve bu yaptığı taklitle de gerçekten herkesi inandırdı.
Hasım devletler ve dünyayı yöneten yapı Türkiye'nin kabuğunun içine kapandığını tamamen inandı. Artık biz Türkleri yönetiyoruz. Ne dersek onu yaparlar mantığıyla hareket etmeye başlamışlardı. Ta ki bugünlere kadar. Türkiye ne zaman sınırlarının ötesine başarılı operasyonları peşin sıra yapmaya başladı, oradaki süper güç devletlere bayraklarınızı çekin yoksa bayraklarınızı size teslim etmeyelim dedi ve resmen sınırlarını genişletti. Bununla da kalmadı. Afrika coğrafyasının büyük çoğunluğuna bir açılım yaptı. Tam Libya küresel yapı tarafından düşürülecekken, yani ellerine geçirilecekken bir anda müdahale ederek İHA ve SİHA'larını tekrar sahada kanıtlayıp orada da varlığını ortaya koyup münhasır ekonomik bölge anlaşmasını yaptıktan sonra Azerbaycan ile 44 günlük süren başarılı bir harekatı gerçekleştirip 30 yıldır Ermenilerin kontrolü altında olan toprakları geriye kazanınca, kısacası Türkiye'siz bölgede hiç kimse oyun kuramaz ve Türkiye Türkiye'den ibaret değildir dedikten sonra herkes neyin ne olduğunu iyice idrak etmeye başladı. İşte aslında bu Türk kadim devlet aklının kızıl elma şuuruydu. Herkesin göremediği en önemli husus da şu. Osmanlı Devleti özellikle Afrika coğrafyasından çekilmek zorunda kaldığında, hatta doğu sınırlarını bile daralttığında dışarıda kalan ve özgür olduklarını düşünen devletler tamamen küresel yapıya hizmet eden hizmetçi devlet durumuna düştüklerini 100 yıl gibi bir zaman diliminde gözleriyle görüp yaşadıktan sonra Türk devlet yapısının gerçekten koruyucu, kollayıcı ve adalet sağlayan bir mekanizma olduğunu hepsi inandı. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Afrika ziyaretlerini takip ettiyseniz hepsi büyük bir şölen ile karşılama ve ilgi gösterileriyle gerçekleşti. Resmen Türkiye yeniden bize gelsin, yeniden bizi yönetsin, yeniden bize adalet ve huzur getirsin dercesine Türkiye'ye son derece sıcak bir karşılama göstermeleri başta Fransa olmak üzere dünyayı yöneten, dünyayı şekillendiren yapıyı çok çok rahatsız etti. Çünkü onların kumandası dışında, onların yönetimi dışında bir şeyler gerçekleşiyordu ve bunu yapan da binlerce yıl olduğu gibi yine Türkler oldu. Her ne kadar sahada karşımıza çıkmaya cesaret edemeseler de çeşitli tehditlerde bulunmalarına rağmen Türkiye'ye diş geçiremediler. Türkiye'ye geri adım attıramadılar ve sahada gerçekten ciddi bir askeri gücü gördüler. Çünkü bu coğrafyada Türk milletinden başka köklü ve savaşçı bir askeri güce sahip millet yok. Ve en büyük özelliği içinde çeşitli etnik kimliklerdeki herkesin tek bayrağa sımsıkı sarılıp kardeşçe yaşayıp aynı cesareti gösterip cepheye koşmasını hiçbiri tahammül edemedi. Bu sefer de içimizi karıştırarak bizi bölüp parçalamaya çalıştılar. Bunu da başaramadılar ama her tür oyunlarına, entrikalarına devam edecekler. Şu bir gerçek ki artık kendileri de Türk milletinin ve Türk devlet aklının kızıl elma şuuruna geri döndüğünü kabul ettiler. Josep Borrell'in de itiraf niteliğindeki açıklaması buna işarettir. Bakın, bu açıklama basit bir açıklama değil. Konuşmayı yaptığı yer bizzat Avrupa Birliği Parlamentosu. Başka söze gerek yok herhalde.
Değerli arkadaşlar, zor ve karmaşık bir sürecin içinden geçmeye başladık. Bu sürecin çok can yakıcı bir süreç olacağını sizlere uzun uzun anlattık. Birçok arkadaşımız diyecektir, madem bu kadar güçlüyüz o zaman biz bu süreci zararsız atlatmamız gerekmez mi diye soracaktır. Maalesef işler göründüğü gibi değil. Tüm enerji sektörünü, medyayı, petrolü, tıp sektörünü ve akla gelebilecek kritik her sektörü tüm dünyada kontrol eden bir yapı ile karşı karşıyayız. Onun için mücadele etmek o kadar da kolay değil ve zorlu bir süreç olacak. Gelen zamlardan ötürü hükümetin yanlış yolda olduğunu düşünenler vardır. Ama emin olun ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. İlerleyen zaman zarfında öyle büyük olaylar olacak ki muhalifim diyen bile hükümetin, devletin ve Türklerin devlet aklının adım adım izlediği yolun doğru olduğunu görecekler. Çünkü ülkenin içine yerleştirilmiş ve dünyayı yöneten yapıya hizmet eden emin olun milyonla insan var. Bunlar sizin bizim gibi cebinde aynı kimliği taşıyan, aynı dili konuşan ama Türk milletinin yıkılması için her şeyi feda edecek kadar gözü dönmüş ve görevlendirilmiş kişilerdir. İşte bunların arasından sıyrılırken birçok zararla karşılaşacağız. Çünkü devlet bazı şeylere müdahale etmeye kalkarsa ortalığı bir anda karıştıracak güce sahipler. Bunun için sabır ile ve metanet ile devletimize sımsıkı sarılıp şu kritik olan kısacık bir sürenin geçmesini bekleyelim. Emin olun ki sonunun çok çok aydınlık biteceğini size garanti edebiliyoruz. Eğer bir şeyleri öğrenmeseydik bu kadar emek verip sizlere bunları anlatmazdık. Bu işin sonu aynı Joseph Borrell'in dediği gibi bitecek. Size sadece bu kadarını söyleyebiliriz.
Big empires in the past, and Turkey is one of these elements that changes our environment.